Evde de yiyecek hiçbir şey yok ya. Karnım çok kurulduyor ya. Of Berca sen ne yapıyorsun ya? Yemek yok diyorum sana ya. Ne yapıyorsun?
Al bakalım çiçeği.
Çiçek, çiçek.
Çiçeği suluyorum çiçeği.
Ama ben çok acıktım ya.
Doyurdum onu.
Karnım gurulduyor. Bebek Sonic nerede? Onunla birlikte bari gidip tarlaya gidelim ya. Ya çok acıktım. Sen acıkmadın mı?
Tamam olur, benim de karnım gurulduyor. Gidelim de bir şeyler alalım ya. Çok acıktım ben de.
Of ya. Bebek Sonic ne yapıyorsun?
Anam ay ay lan üstümü değiştiriyorum. Kapat kapat.
Anam pardon pardon. <laughs> Üstünü kapat.
Anam.
Lan tamam, iyi misin?
Ay görmedim görmedim.
Of ya Enes amca ya çıplaktım ya. Sen çıplak halimi gördün.
Yok çıplak değilsin oğlum.
Görmedim ben.
He doğru, ben çıplak değilim ya. Of ya Enes amca ne oldu ya?
Ne oldu biliyor musun? Açım aç.
Ben de açım ya. Of ya karnım koydu baksana.
Sen tombiksin zaten. Senin o karnında ne kadar şey vardır.
Şu sessin tam. Anne. Cam kayıydı la.
Aferin sana bebek Sonic. Ne yaptın sen?
Ya aferin sana bebe.
O ne? Ay sana o zaman flashbang. Boom patla.
Ay.
Hayır. Ha.
Merhaba. O, bir dakika bir dakika. Ben buranın şeyiyim. İsmini unuttum.
Merhaba.
Muhtarıyım. Heh, muhtar benim. Ben muhtarım ya.
Ha, merhaba muhtar amca, merhaba.
Merhaba. Ya köyde yeni 3 tane yer açtık. İstiyorsanız severek siz üçünüz yönetin. 3 tane hem de. Hepiniz bir tanesini alın.
Yaşasın.
Ana mağaza mı?
Olur olur köylü amca olur.
Vallahi ben de çok açtım. İşe ihtiyacımız vardı. Çok sağ ol köylü amca.
Çok siz de anam anam ne oluyor la?
Anam zıplayacak.
Hop. O yasak o yasak anam. Neredesiniz?
Ya bebek Sonic bir dur dur.
Bebek Sonic ne yapıyorsun sen?
Bak köylü kör oldu senin yüzünden.
Hoppala aslanım tamam tamam.
Şimdi bize dükkan vermeyecek.
Tamam Enes amca ya of ya.
Evet bak Berce doğru söylüyor bebek Sonic. Dur. Şuradan şöyle. Muhtar Bey tamam, teşekkürler. Çok sağ olun.
Ha, tamam şu bir daha dikkat edin ya. Bu ne ya? Gel ben size göstereyim yeri.
Vallahi mı? Tamam olur. Ne taraftan?
O küçük abi, o küçük.
O küçük ya, boş ver bu köylü amca.
He sıkıntı yok ben büyüğüm sizden büyüğüm oğlum.
Ha, bak beni yakmaya çalışıyor, bak bak.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Bir sus bebek Sonic, bir dur dur.
<laughs> Ya, gel tamam. Buradan mı? Tamam muhtar bey.
Ha burada dümdüz gidin. Aa karşınızdaki köylü.
Hadi köylü amca.
Aa bak burası.
Aha bakayım burası mı?
Bakalım.
Ona ne güzel. Şu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel.
Oha çok güzel.
Hepsi çok güzel.
Ha şimdi o lan bu çocuk oy lan.
Burası ne? <gasps> Mağaza.
Dur bir dakika Berce ne yapıyorsun? <laughs> Ne yaptın sen orada?
Mağaza var burada.
Aa.
Bak.
Yakayım bu yayı.
Ya bebek Sonic mağazayı yapacak.
Ya bebek Sonic. Bebek Sonic.
<gasps>
Bura köylünün mağazası.
La bak çocuk sana o zaman yok mağaza.
Tamam tamam özür dileyim vay ya tamam ya vay ya vay ya özür dileyim ha. Abi çok teşekkür Muhtar amca çok özür dileyim.
Tamam afatım bir de olmasın tamam mı?
Tamam vay ya poponu yiyeyim Muhtar amca yapma ya.
Lan sakın sakın uzak dur hoş hoş.
<laughs> Bebek Sonic dur yapma. <laughs> Tamam. Muhtar amca ne yapacağız peki?
Şimdi bak orada düğme var. Düğme herkes bir tanesine bassın. Hepsi bir tanesi.
Ha, tamam, kim bastı ilk önce düğmeye? Birisi bassın. Bebek Sonic sen bas.
Ben mi başlayayım hoppala. Aa bu ne?
Ne geldi? At bakayım, at bakayım ne geldi? Çok merak ettim. Şöyle bakalım. Aha, hamburger mağazası. Bebek Sonic'in hamburger mağazası.
Nasıl?
O ilk baştaki beyaz olan hamburger mağazası.
Ya of, Allah'ım.
Hadi bakalım Berce'ye ne çıkacak?
İnşallah butik çıkar. İnşallah butik çıkar.
Hadi bakalım.
Amin amin amin.
Ne çıktı?
Yaşasın.
Ne çıktı?
Kıyafet mağazası.
Bakayım bana ne çıktı?
Kıyafet mağazası.
Bana da manav çıktı ya. En kötüsü de bana geldi. Of ya.
Hadi bakalım işlere, müşteri çekmeye başlayın.
Yaşasın.
Aa, müşteri mi çekeceğiz? Tamam. Çok iyi, tamam. O zaman biz gidip mağazaları halledelim.
Ay yaşasın.
Tamam mı köylü amca? Çok teşekkürler muhtar amca, pardon.
Rica ederim, hadi bakalım görüşürüz.
Görüşürüz muhtar amca. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Rica ederim delikanlı, hadi bakalım.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım gidelim köylü. Amca, muhtar amca çok teşekkürler.
Amca teşekkür ederiz.
Hadi gidelim.
Yiyeyim şöyle.
Evet arkadaşlar, mağazalarımızı açtık. Hepimiz mağazaları hazır. Üstlerimize kafaları koyduk arkadaşlar. Mağazamızın belli olduğu için. Manav benimki arkadaşlar. Bercan'ınki kıyafet mağazası. Bebek Sonic'in olanında hamburger arkadaşlar. O da hamburgerci aldı. Aa, müşteriler de gelmiş gördüğünüz gibi.
Ana bu mağazalar ne ya böyle?
Buyurun buyurun.
Aha, müşteriler gelmiş. Gelin vatandaş gelin. Manav manav.
Buyurun.
En çok sevdiğiniz manav eşyaları burada.
Buyurun köylüler buyurun.
Gel gel vatandaş gel.
3 al 2 öde.
Hamburgerlerin bir tanesini ayar bir tanesi bedava.
O nasıl? Beni oraya götür. Ben hamburgerciye gitmek istiyorum.
Of ya. Bebek Sonic'e bak arkadaşlar. Hemen aldı bir tanesini. Of, Berca'ya bakın ya.
Buyurun buyurun.
Berca da.
Yeşil tişört, mavi tişört, pantolonlarım A1 kalitede. Buyurun.
Bak.
3 al 2 öde yapıyorum köylüler buyurun.
Of ya. Ben ne diyemedim. Ben ne desem ya. Aha! Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Bir havuç alana bir havuç bedava yapsam nasıl olur ki? Yok ya, kötü olur. Arkadaşlar sizin aklınıza fikir geldi mi ya?
Gel vatandaş gel. Bir hamburger ayar bir bedava.
Buyurun buyurun.
Gel mis gibi hamburgerliğe bak hamburgerliğe.
Ana bir sürü hamburger. Anam anam bir sürü, ben alayım, ben al.
Aha, of ya arkadaşlar. Hey köylü, benden de manavdan bir şeyler almak ister misin?
Gel gel köylü.
Hayır, ben manavı sevmem. Manavı ne yapacağım sebzeyi?
Of ya, of ya. Kıyafet alıyorlar, hamburger alıyorlar ama manavdan arkadaşlar kimse gelip sağlıklı beslenmiyor.
O ne kadar iğrenç bir manav. Ho ho ho.
Evet Süleyman vallahi öyle. Vallahi ben gideceğim kıyafetçiye ben vallahi.
Gel vatandaş gel.
Buyurun köylü.
Gelin gelin ayım hepinizi gelin oğlum gelin.
Of ya.
Al bakayım şöyle sen de gel.
Of ya arkadaşlar hepsini alıyorlar ya.
Ay gel bakayım.
Berca da alıyor.
Oh sen de gel.
Of ya, ne yapsam ki? Köylü gel gel. Sana çok güzel bir şey söyleyeceğim. Benden bir tane muz alırsan ya of ya, of ya.
Sen de gel köylü. Haha.
Köylü, köylü sen gelmek ister misin?
Haha aldım.
Bak süper mağazam var valla. İçinde ne ararsan var. Balık var, muz var, elma var.
Hı? Balık mı? Balık severim aslında.
Aha vallahi ilk müşterim. Gel köylü gel. Vallahi gel. Ne kadar balık istersin koyayım sana.
Ha, ha, la, of neyse ben gideyim hamburgerciye.
<laughs>
Sen benden çaldın bebek Sonic. Ver köylümü lan.
Sen bana ne vermem oğlum. Hepsi benim. Hepsi benim müşterim.
Gel lan. Ver lan müşterimi. Müşterim gel gel. Ben sana çok güzel balık vereceğim. Bebek Sonic ver lan müşterimi. Hangi müşterimi çaldın? Ha? Hangisini?
Senin ne oğlum? Hepsi benim hamburgerci.
Ha, dur gel gel. Müşterim gel gel. Ben sana çok güzel şeyler yapacağım.
Ha, neyse hamburgerciye bir balıkçıya gideyim.
Gel gel köylü ben sana.
Gel gel köylüm gel gel bana gel.
Ya Berca bırak köylümü ya. Of ya of ya hepsi çaldı.
Oh bak ne güzel ne güzel giysilerim var benim bak bak.
Köylü balık ister misin?
Görüyorsun rengarenk. Oh bak bak.
Ben balık severim abi aslında, teşekkürler.
Gel abi, gel abi ben sana balık. Berca bırak.
Arkadaşlar. Köylü. Ha, ne kadarlık balık istersin?
Abi ben 5 kiloluk bir balık istiyorum.
Oo, 5 kiloluk mu? Tamam. Al bakalım o zaman kasayı ben sana vereyim şöyle. Fiyatı da 20 elmas.
Hı, 20 elmas mı? Ucuzmuş ya.
Köylü.
Yok 25 elmas demek istedim.
Gel gel, bırak orayı.
Hı, tamam abi 25 elmas vereyim. He?
Köylü.
Bu kim? Ne diyor bu? Buyur abi 25 elması. Çok teşekkürler.
Gel.
Rica ederim.
Gel gel bak.
Oh be, sonunda para. Ya Bercan ne istiyorsun köylümden ya?
Gel gel köylü, gel gel.
Of ya.
Hı?
Ne?
O ne?
Hiç öyle meyve sebzelerine bakıyorum.
Ne? Ben en iyisi kıyafet mağazasına gideyim. Kız çok güzelmiş. Vay canına. Ne kadar güzel bir kız.
Ay teşekkür ederim.
Of ya, of ya.
Sen de çok yakışıklısın köylü.
Of ya arkadaşlar ya. Baksana nasıl çalıyor. Kızlığını kullanıyor arkadaşlar ya. Yapıyor arkadaşlar ya. Kızlığını kullanıyor.
Abi ben biraz balık alacaktım.
Gel güzel köylü.
Balık almayı unuttum ya.
Heh, tamam gel abi ben sana balık vereyim. Aa, balığım bitmiş.
Ya nasıl biter? Bu nasıl manav ya?
Of ya, of ya. Abi başka bir şey vereyim. Bak muz var, patates var, elma var, un var, karabiber var, su var, havuç var. Çok kalitelidir havucum ha istersen.
Hı? Havuç mu? Tamam ya. O zaman 5 tane de havuç alayım.
Tamam abi. Vereyim hemen ben sana 5 tane. Şöyle aldım, tamamdır. Gel abi, fiyatı da toplam 10 elmas istersen.
Oha çok pahalı. Almıyorum hiçbir şey.
Ya abi niye ya? Çok da pahalı değil. Onlarınki daha pahalı.
Hayır seninki daha pahalı. Ben gidiyorum. Bir alana bir bedava hamburger var.
Dur abi gitme ya. Dur abi dur dur.
Haha gidiyorum. Bir alana bir hamburger bedava. Hoppi. Hadi bakalım. Gideyim de hamburger alayım birazcık. Huhua.
Of ya. Gitti arkadaşlar. O müşteriyi de kaçırdık ya. Of ya, of ya. Ne yapacağım ben? Aha. Aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar bunlar benim müşterilerim çaldı. Ben de şimdi bunların arkadaşlar paralarını çalmaz mıyım? 25 elmasım var. Allah bilir onlarda bir sürü elmas vardır ha. 3-4 stack vardır. Aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Bana şu an bir kazma bir de kürek lazım. Dur bir dakika. Nereden bulabilirim? Aa, burada madenci var. Kesin burada vardır arkadaşlar. Bir gireyim. Bir bakayım arkadaşlar, içeride belki vardır. Of var ya, tam istediğim şeyler çıktı ha, çok iyi. Tamam, madencilere geri veririm arkadaşlar. Kürek lazım ama kürek çıkmadı. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Ben şimdi kazı çalışmalarına başlıyorum. Bercan sandığı nerede? Aha tam burada. Durun arkadaşlar, ben şimdi şuradan şöyle aşağıdan bir güzel giderim. Durun arkadaşlar. Buradan şeye mi gidiyor? Tam bir kat daha aşağı ineyim arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Tamam buradan böyle gideyim arkadaşlar. Böyle böyle. Anam neyse tamam, sıkıntı yok. İyi, aa yola çıkmış zaten. Tamam ben buradan böyle gideyim arkadaşlar. Aha burada ne var? Bu ne lan? Kır şunu. Şunu da kır. Şunu da kır. Tamam. Acaba Bercan şu an mağazasında mıdır? Durun arkadaşlar. Yanlışlıkla şimdi yanlış bir şey kırmak istemiyorum. Burada böyle bir yer var. Şuradan şöyle gireyim. Gir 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 gir. Acaba Bercan ne yapıyor? Sesi sedası da çıkmıyor. Burası neresi? Burası neresi? Aha. İçerideyim valla.
Tabii tabii bunlar da evet evet.
Tamam. Dur dur.
Bunlar da çok kaliteli, A1 kalite dediğim gibi.
Dur şuna bakayım. Aha.
İsterseniz beyazlardan da alabilirsiniz.
Oha! Lan bunlar ne kadar kazanmış.
Evet evet.
Arkadaşlar baksanıza.
Yani şunlar rengarenkte var.
Çüş. Tamam kapattım burayı arkadaşlar.
Şöyle isterseniz.
Şuraları da kapatayım, tamam. Ah tamamdır.
Şöyle hop.
Oh tamam. Şimdi geri döneyim arkadaşlar. Ulan bunlar ne kadar kazan... Ulan ne oluyor? Ah. Anam. O ses neydi?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
<laughs>
Arkadaşlar bebek Sonic bir şeyler yapıyor. Neyse.
Ne oluyor?
Ne oluyor ya? Ne oldu öyle bir anda ya Berca?
Ne oluyor Enes, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın? Sen niye altına creeper şortu var?
Bilmiyorum ki, sanki bir şey patladı. Çünkü çok hoşuma gitti, o yüzden giydim.
Ha, tamam. Şuradan bak bebek Sonic ne yapıyor?
Neden, yakışmamış mı?
Camını da kıydım.
Lan camımı kırdı. Gel lan. Sen bittin var ya. O arkadaşlar bitti şu bebek Sonic. Ben şimdi onun işini gösteririm. Durun arkadaşlar durun. Ben şimdi onun giderim arkadaşlar. Şimdi mağazasını bir güzel soyarım. Bakalım günün sonunda kim kazanacak? Arkadaşlar gidelim şöyle. Bebek Sonic mağazası ne tarafta? Buradan şöyle gidiyorum arkadaşlar valla. İnşallah. Lan bu ne? He tamam bir şey değilmiş. Şuradan şöyle gidiyorum arkadaşlar. Şu an Berca'nın alt şeyi mağazasındayım. Şöyle gidiyorum gidiyorum kırıyorum arkadaşlar. İnşallah geçeceğim.
Evet, benim altımdaki de evet zümrütten.
Hoppala mis gibi mis vay ya.
Hoşunuza gitti mi, güzel mi?
Gel gel abi şu hamburgeri almayı unuttun herhalde sen.
Ha, tamam arkadaşlar şuradan şöyle gidelim. Şuradan şöyle bunu da kır, bunu da kır. Şöyle gideyim şöyle.
Abi bak bu hamburger istersen kıyar menüsü var, kıyar menüsü ondan vereyim.
Oo ne güzelmiş.
Ha, arkadaşlar nereye doğru geldim? Aha geldim, tam alttayım galiba. Kırayım, neredeyim şu an? Aha tam arkadaşlar oradayım, tamam. Durun. Şimdi durun, tekrar kapatalım arkadaşlar. Bebek Sonic beni görmesin. Ah kafamı vurdum. Durun şunu da kırmam lazım arkadaşlar. Tamam şunu koyayım. Ay koyamıyor mu? Neyse. Tamam. Tamam neyse boş verin arkadaşlar, bunu koymama gerek yok zaten. Bebek Sonic nerede?
Hoppala siz de köydeyim oyun verin lan parayı.
Aha, arkadaşlar gördüm Bebek Sonic'i. Şuradan şöyle gideceğiz. Şuradan şöyle.
Abi bir dakika ya, benim hamburgeri vermedin sen.
<laughs> Arkadaşlar müşterileri kızdı Bebek Sonic. Nerede bunun sandığı ya? Nereye saklamış arkadaşlar bu sandığı? Aha durun arkadaşlar. Bebek Sonic'i gördüm az önce bloğu kırarken. Aha durun.
Müşteriler gelin gelin, benim dükkanım var, 3 alı de var.
Burada burası var.
Buyurun buyurun gelin benim köyüme gelin.
Aha tamam. Şuradan şöyle şuraları kıralım arkadaşlar. Burayı kırdım. Burayı kırayım.
Benim dükkanıma gelin köylüler, buyurun.
Burayı kır. Burayı kır. Aha. Oha. Vallahi buldum arkadaşlar Bebek Sonic'in eşyalarında. Şöyle kapatabiliyor muyum burayı? Kapatamıyorum. Durun arkadaşlar. Çaktırmadan çak. Lan lan.
Sen Enes amca sen ne yapıyorsun lan burada?
Hiç. Bebek Sonic hiçbir şey yapmıyordum. Kapat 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 kapat.
Gelin müşteriler gelin buyurun. Bebek Sonic.
Hah, tamam kapattım arkadaşlar.
Bebek Sonic bir tane de hamburger bana vermişsin.
Şöyle şuradan şöyle şöyle. Kaç kaç kaç.
Ya Beyci abla, Beyci abla, şimdi bir şey söyleyeceğim. Enes amca benim eşyalarımı çaldı, paralarımı çaldı.
Heh.
Oh, eyvah söyledi arkadaşlar.
Nasıl?
Oh, oh, Bebek Sonic arkadaşlar hop.
Enes paraları aldı.
Ah, tamam. Hop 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 bala. Tamam. Tamamdır arkadaşlar.
Enes amca ver paralarımı lan.
<laughs> Ne oldu Bebek Sonic ya? Ne parasından bahsediyorsun? Hiç anlamıyorum. Neyse.
Ne oldu?
Tamam. Günün sonu bitti. En çok parayı kim kazandı?
Bebek Sonic ne oldu?
En çok kim parayı kazandı?
Enes amca ver paramı lan, ver lan.
Ben tabii ki de ben bir sürü param var benim.
Ben bir şey almadım Bebek Sonic. Ben bir şey almadım ya. Sen benim müşterimi çalarken iyiydi.
Sen çaldın lan benim paramı şimdi.
Yo, Berce senin paraların yerinde duruyor mu?
Berca baksın bir.
Benim paralarım nerede?
Ne oldu?
Paralarım yok.
Enes amca çağırdı Enes amca.
Ya bebek Sonic sen aldın paralarımı.
Bebek Sonic çaldı. Bebek Sonic ver lan paralarımı. Sen çaldın değil mi lan bebek?
Sen aldın değil mi?
Hayır Enes amca ben yapayım.
Bebek Sonic ver paralarımı. Ver paralarımı bebek Sonic.
Bebek Sonic çaldı arkadaşlar. Arkadaşlar sakın yorumlarda bahsetmeyin benim çaldım, tamam mı? Çünkü bunlar benim eşya müdür mağazadaki müşterilerim çaldı, ben de onların eşyalarını çaldım.
Paralarımı ver.
Yani paralarını. Çünkü onu ben hak ettim. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyorum. Kaçayım ben. Yanında çıkan iki tane video var.
Kaçma. Gel buraya bebek Sonic.
Onlara tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.